Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi subhanahu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvelen çok emarelerle ve bazı hadiselerle katiyen tahakkuk etmiş ki, Nur'un has talebelerinden bazılarının bir zayıf damarını bulup, hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek veya zayıflaştırmak için Nur'un ve nur talebelerinin düşmanlarının çok planları var. Medar-ı ibret bir iki numuneyi beyan ediyoruz. Birinci numunesi, nurlarla şiddetli alakası bulunan birkaç has kardeşimizin nazarını, fikrini başka tarafa çevirmek veya zevkli ve ruhani bir meşrep ile meşgul edip, hizmet-i imaniyeye karşı zayıflaştırmak için bazı şahıslar ispirtizma denilen ölülerle muhabere nam altında cinnilerle muhabere etmek gibi, hatta bazı büyük evliyalarla, hatta peygamberlerle güya bir nevi konuşmak gibi, eski zamanda kahinlik denilen, şimdi de medyumluk namı verilen bu meseleyle bazı kardeşlerimizi meşgul ediyorlar. Halbuki bu mesele felsefeden ve ecnebiden geldiği için ehli imana çok zararları olabilir ve çok sui istimalata menşe olmakla beraber içinde bir doğru olsa on yalan karışıyor. Çünkü doğruyu ve yalanı tefrik edecek bir mihenk, bir mikyas olmadığından ervah-ı habise ve şeytana yardım eden cinnilerin bu vesileyle hem onun ile meşgul olanın kalbine ve hem de İslamiyet'e zarar vermek ihtimali var. Çünkü maneviyat namına hakaik-i İslamiye ve akide-i umumiye muhalif ihbarat oluyor. Ervah-ı habiseyken kendilerini ervah-ı tayyibe zannettirip belki kendilerine bazı büyük veliler namını verip İslamiyet'in esasatına muhalif sözlerle zarar vermeye çalışabilirler. Hakikati tağyir edip safdilleri tam aldatabilirler. Mesela nasıl ki güneş bir küçük cam parçasında ziyasıyla, hararetiyle, şekliyle görünüyor. Fakat o küçücük camın içindeki güneşin o küçücük timsali kendi namına eğer konuşsa ve dese, benim ziyam dünyayı istila ediyor, benim hararetim her şeyi ısıtıyor ve küre arzdan bir milyon defadan daha büyüğüm dese, ne derece hilaf hakikat olduğu anlaşılır. Aynen bu misal gibi bir peygamber güneş gibi hakiki makamındayken o ispirtizmanın veyahut medyumluğun cam parçası, medyumluğun cam parçası hükmündeki istidadına göre bir cilvesinin tezahürü o hakikat namına konuşamaz. Eğer konuşsa yüz derece muhalif olur. İspirtizmanın veya medyumluğun o mazhardaki cüz'i cilvesi, vahyin mazharı olan o manevi güneşin kutsi mahiyetine hiçbir cihetle kıyas olamaz. Çünkü esfel-i safilindeki bir cam parçası, manen alay illiğinde olan o manevi güneşin hakikatini yanına getiremez. Getirmeye çalışmak da hürmetsizlikten başka bir şey değildir. Ancak onun makamına karip olmak için Celaleddin Suyuti ve bir kısım evliyalar gibi seyr-i sülük ile terakki ederek o manevi güneşin sohbetine mazhar olunur.
Fakat böyle terakki Risale-i Nur'un ispat ettiği gibi peygamberin velayetiyle bir nevi sohbeti kendi derecelerine göre ve kendi istidatları derecesinde olur. Fakat nübüvvet hakikati velayetten ne derece yüksek ise ispirtizma vasıtasıyla veyahut terakkiyat ruhiye cihetiyle mazhar olunan sohbet ve muhabere dahi hiçbir cihette hakiki peygamberle muhabereye yetişemeyeceğinden yeni ahkam-ı şer'iyeye medar ahkam olamaz. Evet, dinden gelmeyen, belki felsefenin hassasiyetinden gelen celb-i ervahta hem hilaf hakikat hem hilaf edep bir harekettir. Çünkü alay iliğinde ve kutsi makamlarda olanları esfel-i safilin hükmündeki masasına ve yalanların yeri, yeri olan oyuncak tahtasına getirmek tam bir ihanettir ve bir hürmetsizliktir. Adeta bir padişahı kulübecine çağırıp getirmek gibidir. Belki aynı hakikat ve edep ve hürmet ve istifade odur ki Celaleddin-i Suyuti, Celaleddin-i Rumi ve İmam Rabbani gibi zatların seyr-i sülûk ruhanileri gibi seyr-i sülûk ile yükselerek o kutsi zatlara yanaşmak ve istifade etmektir. Rüya-i sadıkada ervah-ı habise ve şeytan peygamber suretinde temessül edemez. Fakat celb-i ervahta ervah-ı ervah-ı habise belki peygamberin lisan, lisanen ismini kendine takıp sünnet-i seniyeye ve ahkam-ı şeriye muhalif olarak konuşabilir. Eğer bu konuşması şeriatın ahkamına ve sünnet-i seniyeye muhalif ise tam delildir ki o konuşan ervah-ı tayyibe değildir. Mümin ve Müslüman cinni de değildir. Ervah-ı habisedir. Bu şekilde taklit ediyor. Saniyen şimdi nur talebeleri böyle meselelerde derse muhtaç değildirler. Risale-i Nur her şeyin hakikatini beyan etmiş. Başka izahata ihtiyaç bırakmamış. Risale-i Nur onlara kafidir. Fakat nur talebesi olmayanların aynı muhaberede ahkam-ı şeriat ve sünnet-i seniye esasatına muhalif telkinatı dinlememeleri lazım ve elzemdir. Yoksa büyük hata olur. Bir ihtar bu mektuptaki ruhlarla muhabere meselesine karşı edilen şiddetli tenkit ecnebiden, fen ve felsefeden ve manyetizma ve ispirtizmadan gelen ve manevi bir şekil giyen bir meşrebe karşıdır. Yoksa İslamiyet'ten ve tasavvuf ve ehli tarikattan gelen ve bir derece ruhlarla muhabereye benzeyen ve naahillerin girmesiyle bir derece suistimal edilen ve pek az olan bir kısım sofilerinin sofiliğine karşı değildir. Gerçi onlarda da bir cihete bazılara zarar olabilir fakat öteki gibi hiçbir cihette aldatıcı değil ve İslamiyet'e hiçbir cihette zarar niyeti yok. Hem o ecnebiden gelen meşrep ise hem tarikat ve hem İslamiyet aleyhinde olduğu gibi o sofilerin mesleğini de sükût ettirmeye çalışıyor ve adileştiriyor. Ehli tasavvufun zayıf ve tam sünneti yerine getirmeyen kısmı dikkat etsinler, kendilerini onlara benzetmesinler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu mahkeme reisine. Pek çok uzun ve mazlumane maceraya hayatıma dair şu gayet kısa ifademi dinlemenizi rica ediyorum. yirmi sekiz sene emsalsiz ihanetlerin, tarassutların, hapislerin ileri sürdükleri sebeplerinden birincisi beni rejim aleyhin, rejimin aleyhindedir diye itham etmişler.
Buna cevaben deriz ki, her hükümette muhalifler bulunur. Asayişe, emniyete ilişmemek şartıyla herkes vicdanıyla kabul, kalbiyle kabul ettiği bir metodu, bir fikriyle mesul olamaz. Çünkü dininde en mutaassıp ve cebbar bir hükümet olan İngilizlerin yüz sene hakimiyeti altında bulunan yüz milyondan ziyade Müslümanlar, İngilizlerin küfri rejimlerini Kur'an ile reddettikleri ve kabul etmedikleri halde İngiliz mahkemeleri şimdiye kadar onlara o cihette ilişmemiştir. Hem bu millet ve bu millette ve bu hükümet-i İslamiye içinde eskiden beri bulunan Yahudiler ve Nasraniler bu milletin dinine ve kutsi rejimlerine muhalif ve zıt ve muteriz oldukları halde hiçbir zaman mahkeme kanunlarıyla onlara o cihette ilişmemiştir. Hem Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti zamanında bir adi Hristiyan ile mahkemede beraber muhakeme olmuşlar. Halbuki o adi Hristiyan Müslümanların hem mukaddes rejimlerine, hem dinlerine, hem kanunlarına muhalif iken o mahkemede onun o hali nazara alınmaması gösteriyor ki mahkeme hiçbir cereyana alet olamaz. Hiçbir tarafgirlik içine giremez ki Halife-i Ruy Zemin adi bir kafirle muhakeme olmuşlar. İşte ben de yüzer ayat-ı Kur'aniye istinaden Kur'an'ın kutsi kanunlarının yerine medeniyetin bozuk kısmından anarşilik hesabına ve bir nevi Bolşeviklik namına istibdad-ı mutlak manasında Cumhuriyetteki hürriyet perdesi altında dindarlar hakkında eşeddi zulme alet olabilen muvakkat bir rejime değil yalnız ben belki bütün ehli vicdan muhaliftir. Hem muhalefet hiçbir hükümette bir suç sayılmıyor. İkincisi, asayişi bozmak, emniyeti ihlal etmek ihtimali bahanesiyle otuz sene cezayı bana çektirdiler. Buna cevaben deriz ki, mahkemenin tahkikatıyla hem beş yüz bin fedakar nur talebeleri bulunduğu halde, hem yirmi sekiz sene zarfında bu kadar zalimane ihanetlere maruz olduğumuz halde, nurcularla alakadar olan altı vilayet, altı mahkeme hiçbir vukuatı kaydedememeleri, gösterememe, gösterememeleri ispat ediyor ki, nurcular asayişin muhafızlarıdırlar. İman dersiyle herkesin kafasında bir yasakçıyı bırakıyorlar, asayişi muhafaza ediyorlar ve üç vilayetin insaflı zabıtaları bunu tasdik etmişler. Üçüncüsü, dini siyasete alet yapmak istiyor diye beni suçlu yapıyorlar. Sebil-i Reşad'ın yüz on altıncı sayısındaki Hakikat Konuşuyor namındaki makalem buna kat'i bir cevaptır. O makalenin kısaca hülasası şudur. El cevap, bütün dünyasını hatta lüzum olsa kendi şahsi ahiretini dine feda etmeye, bütün hayatı şehadet eden ve otuz beş seneden beri siyaseti terk eden ve beş mahkeme bu meseleye dair kat'i delil bulamadığı halde seksen yaşını geçmiş, kabir kapısında hem dünyada hiçbir şeye malik olmayan bir adam hakkında dini siyasete alet yapıyor diyenler yerden göğe kadar haksızdırlar, insafsızdırlar. Hem bu iftiralarıyla beraber o adam hakkında güya asayişi ve emniyeti ihlal etmek istiyor diyorlar. Halbuki o adamın Kur'an-ı Hakim'den aldığı hakikat dersi ve talebelerine verdiği ders şudur.
Bir hanede veya bir gemide bir tek masum on cani bulunsa, adalet-i Kur'aniye o masumun hakkına zarar vermemek için o haneyi yakmasını ve o gemiyi batırmasını men ettiği halde dokuz masumu bir tek cani yüzünden mahvetmek suretinde o haneyi yakmak ve o gemiyi batırmak en azim bir zulüm, bir hıyanet, bir gadir, bir gadir olduğundan dahili asayişi ihlal suretinde yüzde on cani yüzünden doksan masumu, doksan masumu tehlike ve zararlara sokmak adalet-i ilahiye ve hakikat-i Kur'aniye ile şiddetle men edildiği için biz bütün kuvvetimizle o dersi Kur'an'ı itibarıyla asayişi muhafazaya kendimizi dinen mecbur biliyoruz. Bu üç dört maddeyle bizi ittiham edenler ve lüzumsuz mahkemeleri bizimle meşgul eden gizli düşmanlarımız şüphe yoktur ki onlarla onlar ya siyaseti dinsizliğe alet etmek istiyorlar veya komünist perdesi altında bu mübarek vatanda bilerek veya bilmeyerek anarşiliği yetiştir, yerleştirmek istiyorlar. Çünkü bir Müslüman İslamiyet dairesinden çıksa mürted ve anarşist olur, hayat-ı içtimaiye zehir hükmüne geçer. Çünkü anarşi hiçbir hakkı tanımaz, insaniyet seciyelerini canavar hayvanların seciyesine çevirir. Ahir zamanda gelecek Yecüc ve Mecüc komitesi anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi subhanehu esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerimiz evvela Kur'an'ın nakş hurufundaki bir nevi mucizesini gözlere dahi gösterecek bir tarzda yazdırılan ve bu zamanda ishar edilen mucizeli ve yaldızlı Kur'an'ımız evvelce tab için Almanya'ya gönderilmiş ve İstanbul'da da gayret edilmişse de üç renk üzerine tab edilmesi fazla bir masrafa ihtiyaç göstermesi gibi manilerden geri kalmıştı. Bu defa matbaa işlerinde fazla ilerlemiş olan İtalya'ya numune için bir cüzü gönderildi. İstanbul'da mümkün olursa tabi için tekrar teşebbüse geçildi ve şimdilik bir renk mürekkeple aynı tevafuku muhafaza ile tab edilmesine başka yerde başlanacak. Ondan sonra inşallah tam yaldızlı olarak ve üç renk ile Mısır ve Almanya veya İtalya gibi bir yerde tab edilecek. Saniyen Kur'an'ın Arabi bir tefsiri ve Risale-i Nur'un Arabi Mesnevi Şerifi olan ve Zülfikar büyüklüğünde ve altınla yazılmaya layık bir mecmua dahi inşallah teksir edilecek. Bu çok harika ve pek ehemmiyetli ve gayet mühim ve her bir bahsi birer kitap ve birer risale olacak derecede gayet icazkar olan ve kırk sene evvel telif edilen bu eserleri o zamanın hakiki ve meşhur ve büyük ulema ve meşayihi de tam takdir ve tahsin etmişler. Ve o risalelerden bir tek risale hakkında bu bir katre değil bir bahirdir diyerek fevkaladeliğini izhar etmekle beraber tam anlamaktan da aciz olduklarını idrak etmişler. Risale-i Nur'un bu gayet mühim iki işini müjde ederim. Muvaffak olunması için dualarınızı bekleriz. Umumunuz, umumunuza pek çok selam eder. Muvaffakiyetler dileriz. El-Baki huvel-Baki. Kardeşleriniz Ceylan Zübeyir rahmetullahi aleyh.
Bu mektup Samsun'da münteşir Büyük Cihat Gazetesi'nde intişar etmiştir. Müfterilerin tahrikatıyla Samsun'da muhakeme açılmasına sebep olmuştur. Muhakeme beraatle neticelenmiştir. Alem-i İslam'ın halaskarı, ehli imanın sertacı, Risale-i Nur'un tercümanı Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine. Bu defa dindar demokratların delaletiyle Afyon Mahkemesi'nce Risale-i Nur'un serbestiyetine bütün risale, mektup ve mecmualarının suç mevzu teşkil etmediğinden iadelerine karar verilmesini senelerce evvel ilan ettiğiniz, ilan ettiğiniz Risale-i Nur benim değil, Kur'an'ın malıdır. Kur'an'ın feyzinden gelmiştir. Hiçbir kuvvet onu Anadolu'nun sinesinden koparıp atamayacaktır. Risale-i Nur Kur'an'a Kur'an'a bağlıdır. Kur'an ise arş-ı azamla bağlanmıştır. Kimin haddi var ki onu oradan söküp atsın diye olan hakikatli beyanatınızın açık bir tezahürü ve bu ulvi hizmetinizin ilahi ve Kur'ani olduğunun parlak bir delili bilerek bu beraat kararının alem-i İslam'ın ve bahus bu millet-i İslamiye'nin saadetlerinin başlangıcı olması itibarıyla başta bütün varlığıyla bu, zafer, bu zaferleri bekleyen ve Nur ailesine reis ve hakikatler deryasına kaptan tayin edilen ve zulmeti küfürle tuğyan etmiş insanlığa hadi ihsan olunan aziz, hadi ihsan olunan sevgili üstadımız ve buna vesile olmakla ehl-i imanı kendilerine dost ve taraftar eyleyen dindar demokratları ve adil heyeti hakimeyi sonsuz minnetlerle tebrik eder ve arz ederiz ki, uzun senelerden beri terakki ve talisi için çalıştığınız ve uğruna fedai nefis ve can eylediğiniz hakikat-ı Kur'aniyenin bugün bütün bir memleket, bir millet çapında ehli imanın kalplerine sürurla, sürurlar getirerek fevkalade inkişafı hizmetine memur kılındığınız ve bilfiil muvaffak olduğunuz kutsi dava ve hizmetinizin ne kadar yüksek ve parlak olduğunu güneş gibi ispat ediyor. yirmi beş otuz seneden beri bütün manilere ve sıkıntılara rağmen bu kadar sabır ve metanetiniz ve Kur'an'dan kalbi münevverinize gelen Risale-i Nur'un neşri cihetinde bu kadar hizmet ve mücadeleleriniz istikbalin nesillerine ve İslam'ın kahraman mücahitlerine bir numune-i iktida ve imtisal oluyor. Kur'an güneşinin sönmeyen nurları ve ebedi lemaları olan nur şualarıyla cehil ve dalalet karanlıklarını izale ederek milyonlar kalpleri o nurla nurlandırıp ehli imanı kendinize minnettar ettiniz. Bu vatan ve bu millet, bu tarih ve bu toprak sizin bu hizmetinizi, bu fedakarlığınızı hiçbir zaman unutmayacaktır. Ebediyet alemine göç eylediğinizde dahi sizin bu hizmetiniz bir çekirdek olup ondan fışkıran bir şecere-i aliye her tarafı kaplayacak ve o nur ağacının etrafına toplanan büyük cemaatler ve Risale-i Nur'un yükselen ebedi şuaları o hizmetinizi ilelebet ve daha parlak ve daha şaşalı idame edecekler. Siz Risale-i Nur'un tercümanı haysiyetiyle ve bu iman hizmetinizin İslam ufuklarına parlaması cihetiyle bu asrın bir hidayet serdarısınız.
Kur'an-ı Kerim'in on dördüncü asr-ı Muhammedi'deki aziz dellalı ve o müthiş zamanın müthiş zulümatına karşı nuru Kur'an'la mukabele eden büyük fedakarı ve Risale-i Nur'u yüz binler nüshalarını yüz binler talebelerinin kalemleriyle her tarafta neşredip dinsizliğe ve küfrü mutlaka karşı bir seddi Kur'an'ı tesis eden muhteşem kahraman sevgili üstadımız, alemlere rahmetler ve saadetler getiren ve insanlığa selamet ve teselliler bahşeden bu mukaddes hizmetinizde ehl-i imana zuhurunu müjde verip ispat ettiğiniz ve emmareleri gözükmeye başlayan ve bütün kıtalara şamil hakimiyet-i İslamiye'nin nurlu ve büyük bayramını bütün ruhumuzla tebrik eder, Cenab-ı Hak'tan uzun ömürlerinize dualar eder, ellerinizden tazimle öperiz. Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri. Rahmetullahi aleyh. Kalbe ihtar edilen içtimai hayatımıza ait bir hakikat. Bu vatanda şimdilik dört parti var. Biri Halk Partisi, biri Demokrat, biri Millet, diğeri İttihad-ı İslam'dır. İttihad-ı İslam Partisi yüzde altmışı yetmişi tam mütedeyyin olmak şartıyla şimdiki siyaset başına geçebilir, dini siyasete alet etmemeye belki siyaseti dine alet etmeye çalışabilir. Fakat çok zamandan beri terbiye-i İslamiye zedelenmesiyle ve şimdiki siyasetin cinayetine karşı dini siyasete alet etmeye mecbur olacağından şimdilik o parti başa geçmemek lazımdır. Halk Partisi ise hakikaten acip ve zevkli bir rüşvet-i umumiyi kanunlar perdesinde bazı memurlara verdikleri için yirmi sekiz senelik bütün cinayetiyle başkalarının cinayeti ve ittihatçıların mason kısmının seyyiatları da o partiye yükletildiği halde demokratlara bir cihette galip hükmündedirler. Çünkü ubudiyetin noksaniyetiyle enaniyet kuvvet bulur, nemrutçuluklar çoğalır. Bu benlik zamanında memuriyet hakikate bir hizmetkarlık olduğu halde bir hakimiyet, bir ağırlık, bir nem-, nemrutçuluk ile nefse gayet zevkli bir hakimiyet mertebesini bir kısım memurlara rüşvet olarak verdiği için bütün o acip cinayetlerle ve kendinden olmayan ceridelerin neşriyatıyla beraber bana yapılan muamelelerinden hissettim ki bir cihette manen demokratlara galip geliyorlar. Halbuki İslamiyet'in bir kanun esası olan hadis-i şerifte Seyyid-il kavmi hadimuhum, yani memuriyet emirlik ise reislik değil millete bir hizmetkarlıktır. Demokratlık, hürriyeti vicdan İslamiyet'in bu kanun esasına dayanabilir. Çünkü kuvvet kanunda olmazsa şahsa geçer, istibdat mutlak keyfi olur. Millet Partisi ise eğer İttihad-ı İslam'daki esas olan İslamiyet milliyeti ki Türkçülük onun içinde mezcolmuş bir millet olsa o demokratın manasındadır. Dindar demokratlara iltihak etmeye mecbur olur. Frenk illeti tabir ettiğimiz ırkçılık, unsurculuk fikriyle Avrupa alem İslam'ı parçalamak için içimize bu Frenk illeti, illetini aşılamış. Fakat bu hastalık ve fikir gayet zevkli ve cazibedar bir halet-i ruhiye verdiği için pek çok zararları ve tehlikeleriyle beraber bu zevk hatırı için her millet cüz'i külli bu fikre iştiyak gösteriyorlar.
Şimdiki terbiye-i İslamiye'nin zafiyetiyle ve terbiye-i medeniyenin galebesiyle ekseriyet kazanarak başa geçerse, ekseriyet teşkil etmeyen ve ancak yüzde otuzu hakiki Türk olan ve yüzde yetmişi başka unsurdan olanlar hem hakiki Türklerin hem hakimiyeti İslamiye'nin aleyhine cephe almaya mecbur olacaklar. Çünkü İslamiyet'in bir kanun-u esasisi olan bu ayet-i kerime وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى'dır. Yani birisinin günahıyla başkası muhaze ve mesul olmaz. Halbuki ırkçılık damarıyla bir adamın cinayetiyle masum bir kardeşini, belki de akrabasını, belki de aşiretinin efradını öldürmekte kendini haklı zanneder. O vakit hakiki adalet yapılmadığı işi, yapılmadığı gibi şiddetli bir zulüm de yol bulur. Çünkü bir masumun hakkı yüz caniye feda edilmez diye İslamiyet'in bir kanun-u esasisidir. Bu ise çok ehemmiyetli bir mesele-i vataniyedir ve hakimiyet-i İslamiye'ye büyük bir tehlikedir. Madem hakikat budur ey dindar ve dine hürmetkar demokratlar, siz bu iki partinin gayet kuvvetli ve zevkli ve cazibedar noktayı isnatlarına mukabil daha ziyade maddi ve manevi cazibedar noktayı isnat olan hakaiki İslamiye'yi noktaya isnat yapmaya mecbursunuz. Yoksa sizin yapmadığınız eskiden beri cinayetleri nasıl eski partiye yüklüyorlarsa size de yükleyip halkçılar ırkçılığı elde edip tam sizi mağlup etmeye bir ihtimal-i kaviyle hissettim ve İslamiyet namına telaş ediyorum. Haşiye eskilerin lüzumsuz keyfi kanunları ve suistimalleri neticesiyle belki de tahrikleriyle zuhur eden ticani meselesini ve ağır cezalarını dindar demokratlara yüklememek ve alemi İslam nazarında demokratları düşürmemenin çare yeganesi kendimce böyle düşünüyorum. Nasıl ezan-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam neşriyle demokratlar on derece kuvvet bulduğu gibi aynen kuvvet bulduğu gibi öyle de Ayasofya'yı da beş yüz sene devam eden vaziyeti kutsiyesine çevirmektir. Ve alemi İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine alemi İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran bu yirmi sene mahkemeler bir muzır cihetini bulamadıkları ve beş mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestiyetini dindar demokratlar ilan etmelidirler. Ta bu yaraya bir merhem vurmalı, o vakit alem-i İslam'ın teveccühünü kazandıkları gibi başkalarının zalimane kabahati de onlara yüklenmez fikrindeyim. Dindar demokratlar hususan Adnan Menderes gibi zatların hatırları için otuz beş seneden beri terk ettiğim siyasete bir iki gün baktım ve bunu yazdım. Said Nursi radıyallahu anh ve bu hakikate yakinen şahit olup tasdik eden Risale-i Nur talebeleri Mehmet Çalışkan, Mustafa Acet, Hamza, Sadık, Halim, Raşid, Ahmet Hüsrev, Sungur, Tahiri, Nuri vesaire. Haşiye Üstad diyor ki bu içtimai siyasi mesele mücmel olarak ihtar edildi ve tabiratta lüzumsuz zararlı kelimeleri siz tebdil edebilirsiniz. Merkezlerde münasip gördüğünüz yerlere sui tesir yapmamak şartıyla gönderebilirsiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.